Tevazu sahibi olanı Allah yüceltir. Kibirli olanı da Allah alçaltır. Kendini üstün görmeme, üstünlük taslamama haline tevazu denilir. Kendini üstün ve yukarıda görme haline de kibir denilir. İslam ahlakının en önemli prensiplerinden biri, tevazu sahibi olmak, kibirlenmemektir. Pek çok ayet-i kerimede ve hadis-i şerifte, tevazu sahibi olmak övülmüş, kibirli olmak da yerilmiştir. O kadar ki, kalbinde zerre kadar kibir olanın cennete giremeyeceği hadis-i şerifle bildirilmiştir. Esasen Cenab-ı Hakk'ın geçici bir süreyle ve belli vazifelerle dünya hayatı bahşettiği, pek çok bakımdan muhtaç bir varlık olan insanoğluna mütevazı olmak yaraşır, kibirlenmek hiç yakışmaz. Tevazu sahibi kişinin ilk bakışta insanlar arasında hor görüleceği beklenirken, Cenab-ı Hakk'ın onu yücelteceği bu hadisi şerifle açıklanmış oluyor. Diğer taraftan kendini beğenen kişi de güya rağbet ve üstünlük beklerken hiç de böyle olmayacağı anlatılıyor. Hadis-i şerifte geçen yüceltme ve alçaltma dünyada veya ahirette ya da her ikisinde birden olabilir. Bir de mümin kişinin zalimlere ve inkarcılara karşı onurlu bulunması kibir değildir. İman vakarıyla kibir birbirine karıştırılmamalıdır.